Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir koy iki maç ile karşınızdayız. Komutanlar da mükemmel ha. Buradan Selam verelim.

Evet. Ben diyor buraya geleceğim herhalde. Şurayı da alsam iyi olur. Siper yapmasın diye yapıyorum bunları. O durumda şurayı yapabiliyor. Onu da şöyle kapatacağım. Yani benim haçıma karşı süper yapamaz. Kadar basit. Like this. We are now able to intercept and decode German radio transmissions. AV-8 flamethrower tanks are now available to burn the Germans back to Berlin.

neyin lan işte söylüyoruz ya Görünmez olunca şey bazen atmaya biliyor. Emri verelim sonra yapıyorum Burada tutamayız şurada tane Tamam sen diğer gittin The officers are ready to deploy, Comrade Commander. The Commissar is prepared to join our forces to help inspire our men. We are losing supplies to the enemy. Neutralizing a sector, let's do that. forces are capturing our supplies. Beni buraya ne gerek var? Beni buraya gerek yok. Artık tankım olsaydı katuşa da getirebilirdim de direkt status 4 getireceğim.

have made Stalin Bayağı keyifliydi. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yeni maçlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Memnunsanız da abone olarak destek olabilirsiniz.